Alo? Heh, alo efendim efendim efendim. Hı hı. Heh, tamam. Of. Hı hı, tamam tamam. Aa, anladım. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Asya sen de yani kayıt başladı. Gittin hemen. Ay kayıtta mıyız? Heh, pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taşınacağımızın müjdesini vermeye geldik buraya. Şu an bir oteldeyiz ve yanımıza görmüş olduğunuz valizler benim taşınacağım için yanımda. Peki Zümra niye senin taşınma sürecinde yanında derseniz de ben taşındıktan sonra Zümra da birkaç ay bizde kalacak. Bu yüzden e, Zümra da benle şu an otelde kalmakta. E, ve arkadaşlar sizinle bu süreçte işte alışverişe gideceğiz. İşte e, evim için böyle teknik teknik böyle eşyalar falan satın alacağız. İşte o zaman videolar çekeceğiz siz, sizlerle birlikte. Böyle bir video çekmek istedik. Şu an size e, haber veriyoruz. E, devam edecek bu süreç. Şimdi, e, şimdi biz birazdan e, Zümra ile alışverişe gideceğiz. O zaman da size haber vereceğiz. Görüşmek üzere. Ay bitti mi kayıt? Heh, tamam. Şunu bırakayım. Ee, bitmedi yalnız. Ay boş ver. Üf, uykum geldi benim. Bay bay. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. <laughs> Ay, arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Hepinize öpüyorum. Bay bay. Zümra sen ne kadar uyku çıktın ya. Üf, kameranın ortasında uyuyorsun. Allah Allah. Ay Asya sonunda eve geldik. Bu ne kadar da uzun bir evmiş yolmuş yani. Ay bakalım nasılmış. Aa gayet güzel eşyalar da yerleştirmişler. Çok güzel yapmışlar. Gel biraz kahve içelim. Çantaları bırakalım. Ben kahve koyup geliyorum. Tamam mı Zümracığım? İstersin değil mi? Tamam. Hı, koyayım şöyle. Ben kendime de alayım. Niye böyle garip bir renk oldu? Hı, tadına bakayım. Tadına bakacağım ya.
Yani ben düzgün kahve koyacağım. Tamam. Hadi bakalım. Artık gidiyoruz. Al bakalım Zümra. Ah. Çok güzel yapmışlar değil mi? Aynen aynen. Alışverişe gidelim mi? <laughs> Aynen söyledik. Gidelim mi? Gidelim bence. Olur. Gel hazırlanalım o zaman. İçelim kahveleri. Eline sağlık Asya. Afiyet olsun. Şuraya koyalım da lavaboya koyalım. Gel üstümüzü değişelim. Ben hemen şunu giyeyim. Kafamdakini de çıkartıyorum. Asayım kıyafetimi de. Tamam, ben hazırım. Okey, ben hazırım artık. Çanta alayım mı? Yok, almayacağım çanta. Zümra sen de giyin. Hadi gidiyoruz. Hadi giyin sen de Zümra. Ben aynen bunu giyeceğim. Ya da bunu mu giyinsem? Hangisini giysem? Şu mavi montluyu giyeceğim aynen. Hadi gel. Astım ben de. Hadi gel çıkalım artık evden. Hmm, tamam. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi e, bildiğiniz üzere arkadaşlar e, eve daha yeni taşındık. Eşyalarımız yeni geldi. Ama daha sonra arkadaşlarımız de orada dediğim gibi yerleştirmiş eşyalarımızı dopdolu. E, biz de o yüzden şimdi alışverişe geldik. Hmm, evden eve bir şey alalım mı? Pizza alalım. Değil mi Zümra? Ay evet ya, canım pizza çekti benim de. İki tane. Ha, tamam. Poşet aldım. İki tane aldım mı? Tamam. Başka bir şeye gerek var mı? Ay bak gevrek varmış. Ben gevrek alacağım. Başka gerekli bir şey. E, başka gerekli mi? Canım. E, istersen meyve al iki tane. Elma al. İki tane. Güzel. Hmm. Başka? Aa şey, evde çilekli süt kalmadı, ondan alalım. Tamam. Başka bir şey eksik kaldı mı? Yok, sanırım kalmadı. Ee, ödemeyi nerede yapıyoruz? Ah, ödemeyi sen dert etme canım. Ödemeyi e, bütün alışverişleri yapınca ödemeyi. Ha tamam o zaman. Benim bankadan da para çekmem gerek. Sen git, ben geliyorum. Tamam.
Hı, tamam. Ha, tamam ben çekeyim. Bana kadar yeter. Aa, para yedim. <laughs> Allah'ım ne kadar da açım. Ay bu, bu yavrular çok... Ay biz bir anda buraya nasıl geldik ya? Ha, e, e, nasıl ya? Anam boş ver nasıl geldiğimizi. Sen bu yavruların tatlışlığına bir bak. Evet çok tatlılar. Ay bak burada mamaları falan da var. Alalım alalım alalım. Biz bunları alalım. Ay tam yani eğer sen yani bu senin evin. Eğer sen bakabilirsen ve müsaade ediyorsan alalım. Neden almayalım bunları? Tamam o zaman alalım. Bak bunları da var. Eşyaları var. Heh, şu minderi de koyayım üzerine. Bu eşyaları da koyalım. Gelin yavrularım. Gidin bakalım oraya. Mama koyalım oraya. Fare. Heh. Şunlardan da kemik de koyayım. Heh, tamam. Ay çok şekerler. Aa, bizim poşetler ne oldu? Poşetler. Heh, tamam burada güvende onlar. Hemen gidip gezelim. Hı. Ev için bir şeyler alsak mı peki acaba? Hem bakalım neler varmış. Ee, ya yok ya şimdi her şey yolunda. Her şeyim var. Ay burada çok tatlı kameralar var. Bakar mısın? Ay, fotoğraf mı çekti? Üf. Heh. Ay çok güzeller. Hmm, ben iki tane kamera alacağım. Bir bu kamera, bir bu kamera. Çünkü iki kamera da gerekiyor. Biri video çekmek için, biri de fotoğraf çekmek için. Telefonum var. Telefonda sıkıntı yok. Telefonum var. Ee, şunu o zaman bir de alalım. Tamam. Başka bir şey alalım hayatım. Yok. Gerek yok. Beyefendi biz aldığımız şeyleri nerede ödeyeceğiz? Ee, hanımefendi. Hmm, yok mu kimse orada? Yani biz bulamadık. Bilmiyoruz ki. Var mı biri orada? Yani şey olan. Yoksa ben bakayım. Yok. O zaman hemen şöyle alalım size. Ay nereye geldik? <laughs> İlk olarak e, Pet Shop'tan aldığımız şeylere bakayım. E, Pet Shop'tan aldığım şeyler e, iki tane kedi, bir tane köpek, hmm, sonra iki tarak, hmm, bir kemik, bir top, bir fare, iki, e, köpek maması ve kedi maması, iki yatak. Tamam, o zaman toplam bir dolar. Hemen getiriyorum.
Tamam tamam tamam. Bir dolar. Hı. Buyurun beyefendi. Teşekkürler. Bu tamamdır. Buradan bir şey aldınız mı? Hayır. O zaman bir de buradan aldınız. Buraya zaten ben bakıyorum. Ee, o zaman ne aldınız buradan? Ee, o zaman buradan da e, bir video kamerası aldık beyefendi. Bir de e, fotoğraf kamerası aldık. Bir de ne aldık? Ha, şunun adını bilmiyoruz. Telefon tutacağı mı deniyor? Evet, telefon tutacağı deniyor ona. Ben onun için de para getiriyorum. Kaç? Bir dolar efendim. Bir dolar. Bu da bir dolar. Buyurun. Teşekkür ederim. Bunu da koyalım. Tamam. Ee, o zaman teşekkürler. İyi günler dileriz. Zaten ben de kapatıyordum dükkanı. Yoruldum ya. Üf. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu çekmiş olduğumuz videonun yani eşyaların tanıtımının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.